Büyük armağan kullanılmak üzere bizi bekliyor. Şairin dediği gibi, kaderimizin efendisiyiz. Büyük armağan kullanılmak üzere bizi bekliyor. Kendini yönetme yoluyla kullandığımız güç bize sonradan dağıtılmıyor. O zaten bizde mevcut. Başımıza çok büyük iyiliklerin geleceğine inanırsak gerçekten de küçük iyilikler yaşarız. Çünkü kendimiz için kabullenemediklerimizi deneyimleriz sadece. Göle su almaya gitmek gibidir bu. Suyla doldurmak için yanımıza fincan mı yoksa kova mı alacağız? Göl aldırmaz, o bizim için oradadır. Aynı şekilde iyilik bolluğundan dilediğimiz kadar yararlanabileceğimize inanırsak hayatın her alanında iyilikle karşılaşırız. Evet, artık hayattan yakınmaktan vazgeçip bizi bekleyen sonsuz iyiliklerden yararlanmanın zamanı geldi. Yalnızca iyiliğimizden ayrı olduğumuz inancı bizi arzuladığımız iyiden uzak tutar. Ayrılık imajını yarattığımız anda iyiden ayrı düşmeye neden olmuş oluruz. Bunun nasıl işlediğini görelim. Başka birinin başarısını kıskandığımız anda aklımızda bir ayrılık imajı oluşturmuş oluyoruz. Çünkü o başarılı, ben başarısızım fikrini kabul etmiş oluyoruz. Bu şekilde düşüncelerimize kendimizle ilgili başarısızlık imajı sokmuş oluyoruz. Başka birinin sahip olduklarında gözümüz olduğunu varsayalım. Eksiklik imajı yaratmış olmuyor muyuz? Onun var, benim yok diyoruz. Başkasının başarısı gücümüze gittiğinde eksiklik duygusuna ağırlık veririz. Başarılı olmadığımız fikrini yaratırız. Sınırsız stok orada. Tıpkı gölün fincan mı, kova mı, varil mi getireceğimizi görmek için beklediği gibi. Kendisini bize dökmeye ve istediğimizi ve alabileceğimizden fazlasını vermeye hazır. Bu bolluktan kendimizi mahrum ediyoruz. Eski olumsuz, eksiklik ve başarısızlık düşüncelerinden sıyrılıp bol başarının zihinsel eşitliğini oluşturma zamanıdır şimdi. Kendini reddetme, yetersizlik ve başarısızlık düşünceleri ile işinin şu anda bittiği konusunda anlaşalım. Onun yerine hiçbir şeyin bize karşı olmadığı bir sevgi atmosferinde var olan en yücenin çocukları olduğumuzu, tüm hayatın bizim için var olduğunu, hiçbir şeyin bizim için imkansız olmadığını, hiçbir şeyin gerçek olmayacak kadar ulaşılamaz olmadığını bilerek yüce mirasımızı kabullenelim.
İşler ters gidiyormuş gibi görünebilir. Planlarımız değişebilir ama içimizdeki ruh açısından hiçbir şey ters gitmez. Bulunduğumuz her yerde bizimle olan güce hiçbir şey olamaz. Hiçbir şey içimizdeki mükemmellik derecesindeki doğru harekete engel olamaz. Ne olabileceğinin, insanların düşüncelerinin hiç önemi yok. Yalnızca tek bir güç var. Ve bu güç dün, bugün ve sonsuza dek aynı güç olarak kalacaktır. İçimizdeki Tanrı'nın mükemmel doğru hareketine hiçbir şey engel olamaz. Bunu bilirsek ters gidiyormuş gibi görünen işler ve şartlar nimete dönüşebilir. İşler ters gitti mi içimizde, çevremizde her yerde mevcut güce inanmak gerek. Yaşamın yüce yasasına tüm kalbinle, tüm duygularınla güven. Sınırsız iyilik yasasına güven ve bil ki o seni zaferden zafere götürecek, yolda öncülük edecektir.